Merhaba, bugün sizin için masaya yatırdığımız kaynak e, İlber Ortaylı'nın Bir Ömür Nasıl Yaşanır kitabı.
Çok bilinen bir kitap, evet.
Kesinlikle. Aslında bu kitap, Yenel Bilgici'nin Ortaylı ile yaptığı hani nehir söyleşi dediğimiz türden bir çalışma.
Uzun soluklu bir sohbet yani.
Aynen. Ve alt başlığı da oldukça iddialı. Hayatta doğru seçimler için. Bizim de buradaki amacımız yani Ortaylı'nın o engin bilgisinden, deneyimlerinden süzülenleri e, dolu dolu bir ömür için neyin kritik olduğunu sizin için biraz damıtmak.
Hmm.
Bu zengin sohbetin şey özünü yakalamaya çalışacağız aslında.
Çok iyi fikir. Çünkü temel soru gerçekten bu. Yani hayat yolunda karşına bir sürü seçenek çıkıyor. Hangisi doğru? İşte bunu nasıl ayırt edeceğiz?
Tam da bu.
Ortaylı da kendi hayatından, o müthiş birikiminden yola çıkarak bu zor soruya cevaplar arıyor aslında. Ve kitap sadece hani şunu yapın, bunu yapın demiyor.
Bir reçete gibi değil yani.
Değil, değil. Daha çok eee, seçimlerimizin arkasındaki nedenleri sorgulamamızı istiyor gibi. Hani Ortaylı sık sık der ya, mesele ne yaptığın değil, niye yaptığını bilmek.
Evet, o vurgu çok net.
Gelin o zaman bu bakış açısını biraz daha şey açalım bakalım.
Benim kitabı okurken mesela ilk dikkatimi çeken şeylerden biri, öğrenme arzusunun, o merakın hiç bitmemesi gerektiği. Sürekli bir keşif hali öneriyor sanki.
Kesinlikle. Durmak yok diyor adeta.
Peki bu doğru seçimler dediğimiz şey sadece işte kariyer, eğitim, akademik merak gibi şeylerle mi sınırlı, yoksa daha mı geniş bakıyor?
O çok daha geniş. Yani Ortaylı için doğru seçimler e, hangi şehre gideceğinden tutun da mesela hangi müzede neye daha dikkatli bakacağına, kiminle şöyle oturup iki lafın belini kıracağına, kimden de belki biraz uzak duracağına kadar gidiyor iş.
Mesela? Anladım. Yani hayatın her alanında.
Aynen. Sanatla iç içe olmak, farklı kültürlere pencere açmak, e, nitelikli insanlarla vakit geçirmek, bunların hepsi birer bilinçli tercih aslında. Hatta şey diyordu galiba bir yerde, sıradan bir akşam yemeği sohbeti bile diyor, doğru kişiyle yapılıyorsa size bir kütüphane kadar şey katabilir.
Evet.
İşte mesele bu potansiyeli görmek.
Bu çok ilginçmiş.
Yani kimden ne öğreneceğini bilmek, hangi deneyimin seni zenginleştireceğini sezebilmek, o bilinç hali yani.
Demek ki o her gün attığımız küçük adımlar, belki farkında bile olmadığımız tercihler, e, uzun vadede bizim hayat yolumuzu çiziyor.
Tam olarak öyle.
Bu da galiba insanın kendi potansiyelini, sınırlarını tanımasıyla çok ilgili. Hani o kendini bilmek ilkesi var ya.
Evet, evet.
Ortaylı da bu çok sık geçiyor gibi geldi bana. Ama bu biraz soyut kalmıyor mu bazen? Kendini bilmek derken tam olarak neyi kastediyor acaba?
Çok doğru bir nokta.
Şöyle somutlaştırıyor aslında, kendini bilmek sadece ben şunda iyiyim demek değil, aynı zamanda şey, zaaflarını, sınırlarını da dürüstçe görmek, kendi geçmişini, kültürünü bilmek de bunun bir parçası.
Hmm.
Neyi yapabilirsin, neyi yapamazsın, hangi konuda daha çok çalışman lazım, bunu gerçekçi değerlendirmek.
Anladım. Yani hem cesaret hem gerçekçilik.
Aynen öyle. Cesur olmak lazım diyor, konfor alanından çıkmak lazım, evet. Ama körü körüne değil. Yani hesaplı bir cesaret.
Ayakları yere basan bir cesaret.
İşte o, gerçekçiliği elden bırakmamak, nereye adım attığını bilerek çıkmak o konfor alanından. Ve şunu da unutmamak lazım, seçimler sadece evet dediklerimiz değil, hayır dediklerimizle de ilgili.
Hı. Kesinlikle neyi reddettiğin en az neyi seçtiğin kadar önemli olabiliyor bazen. Bu dengeyi kurmak hakikaten zor iş ama çok değerli. Peki, Ortaylı'nın çizdiği bu yol haritası sadece kişisel bir hani kendini gerçekleştirme hikayesi mi, yoksa işin toplumsal bir tarafı da var mı?
Olmaz mı? Kesinlikle var. Yani özetlersek evet, temelinde merak var, sürekli öğrenme var, kendini tanıma ve bilinçli seçimler var. Bunlar bireysel gelişim için şart.
Evet.
Ama Ortaylı'nın bakışında bu bireysel yolculuk asla toplumdan kopuk değil. Bilgilenmek, donanımlı olmak sadece kendine yatırım değil.
Aynı zamanda bir sorumluluk mu?
Tam olarak öyle. İçinde yaşadığın topluma karşı bir sorumluluk. Yani aydınlanmış, kendini geliştirmiş bireylerin çevrelerine de faydası olacağına, daha iyi bir toplumun böyle mümkün olacağını söylüyor aslında.
Yani kişisel gelişim bir nevi vatandaşlık görevi gibi de görülebilir onun perspektifinden.
Çok güzel ifade ettin. Aynen öyle.
Gerçekten üzerine epey kafa yormak gereken konular bunlar. Özetle, İlber Ortaylı'nın Bir Ömür Nasıl Yaşanır kitabından sizin için çıkardığımız ana fikir şu galiba: hayat, bilinçli, meraklı ve evet cesur seçimlerin bir toplamı.
Hı hı.
Kendini tanımak ve o öğrenme ateşini canlı tutmak da bu yolculuğun olmazsa olmazı gibi duruyor.
Evet ve bu seçimlerin sadece kendimiz için değil, bir bütünün parçası olarak topluma karşı da bir anlam taşıdığını unutmamak gerek.
Peki, bütün bu konuştuklarımızdan sonra şimdi sıra sizde diyelim mi?
Diyelim bakalım.
Sizin için hayattaki o doğru seçim ne anlama geliyor? Bu seçimleri yaparken sizin öncelikleriniz neler oluyor? Belki de bir sonraki kahvenizi içerken e, bu sorunun kendi içinizdeki yankısını şöyle bir dinlemek iyi bir başlangıç olabilir. Ne dersiniz?